Arkadaşlar.
Selam YouTube.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte ailemle yılbaşı ağacı kuracağız. Çünkü yılbaşı geldi. Bizim evimizde yılbaşı ağacı eksik kalmasın.
Evet.
Evet, biz de kuracağız.
Babacığım.
Başlayalım mı?
O zaman yılbaşı ağacı kurulumuna başlıyoruz.
Başlayalım. Evet. Arkadaşlar babam çok güzel oldu ya. Yorucu bir akşam gibi.
Duru, bu yıl Noel Baba'dan nasıl bir yeni yıl hediyesi bekliyorsun?
Noel Baba. Noel Baba.
Evet.
Bu yıl Noel Baba'dan ne bekliyorum?
Hı.
Ne bekleyebilirim?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Bunu bekliyoruz.
Sen ne hediyesi bekliyorsun mesela bu yıl?
Bu yılki hediyem bilmiyorum.
Düşünmedin mi hiç?
Galiba bu yıl sana verebileceğim bir telefon vardı. Onu bana direkt vermesini istiyorum.
Telefon.
Hı hı. Çünkü kendime ait bir telefonum hiç daha önce olmamış.
Annen ne istiyor acaba?
Noel anne buna izin vermeyecek.
Evet. Sen ne istiyorsun anne yeni yılda?
Yeni yılda ben Paris'e gitmek istiyorum.
Ay kokuş kızım benim.
Peki ben yeni yılda ne istediğimi söyleyeyim mi?
Hadi söyle bakalım.
Söyle de bu dağ niye böyle tartışılıyor?
Fiyatı çok böyle uçuk bir şey değil.
Ya da ben tekrar düşündüm mü? Ben Audi istiyorum.
Ben ATV motor istiyorum.
O nereden çıktı?
Ben Paris'e gitmek istiyorum. 41 yaşımı 41 kere maşallah diyerek Paris'te girmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar 10 yaşında iki basamaklı bir sayı oluyor. Beni bir kere bile Paris'te doğum günü kutlamadınız. Yurt dışında doğum günü hiç kutlamadı bu aile ya.
Evet, o yüzden 41 olan beni maşallah diyerek Paris'te kutlamalıyız.
Peki ya ben iki basamaklı bir sayıya geçiyorum.
Sen daha. Hadi ki ya, sen daha yol başındasın.
Arkadaşlar ben Paris'te doğum günü kutlayamayacak mıyım?
Süsleri takmaya başlayalım mı?
Bence başlayalım.
Bence başlayalım.
Ben bunda çok gözüm kaldı arkadaşlar. Baston şeker.
Hadi bakalım. Baston şeker. Ben de şöyle bir süs var.
Severim.
Bunu seçiyorum.
Ha, aa,
Aldığınız süsleri gösterin bari, insanlar görsün ne takacağımızı.
ben baston şeker diye gösterdim.
Tamam. Şuraya takmak istiyorum.
Arkadaşlar ben iki olarak yok bu. Ben de babamınkinin aynısından alıyorum.
Yılbaşına çok uyumlu bir aileyiz bence.
Böyle bir kar topu var. Kar topu aldım.
Kartopu. Ben de kartopu yıldızı aldım.
Ama Duru benim aynı yere takmışsın. Benim taktığım yere takmışsın. Farklı böyle dağınık tak. Değişik değişik yerlere tak.
Çok konuşuyorlar. Baba kız sürekli konuşuyorlar.
Ne yapalım?
Gösterseydin ne aldığını ne taktığını bir millete gösterseydin ne öyle armut alır gibi alıp gidiyorsun ya.
Bence görebiliyorlar yani. Orada göstermemize gerek yok.
Şöyle bir yakından göster bence.
Bence gerek yok.
Yani aa, kırmızı topu kimse almadı.
Herkes görebiliyor.
Ben alayım. Üzülmesin şimdi topçu.
Zil takacağım, zil.
Zilleri taktı, şıkı şıkı yaptı.
Söyle bakalım Duru hadi. Abone olup like mı atsınlar, ne yapsınlar?
Lütfen kanalımıza abone olun ve like atın.
Hadi bakalım. Biraz da küçük süs takacağım.
Babamın küçük söz dediği de şu kadar bir şey, bu küçük değil ki. Arada bir arkadaşlarla özel bir şeyler de konuşuyoruz.
Yıldız takacağım.
Yıldız. Ben de aynı yıldız takayım. Aklıma çok güzel bir yer geldi. Ben hatırlamıyorum.
Duru bu senin çorabın mı?
Hayır.
Bence süslerimizin yenilenmesi gerekiyor.
Anne bunları daha yeni aldık zaten.
Ağacımızın da.
Tamam. Seneye size söz. Tavana kadar değen büyük bir ağaç alacağım.
Evet.
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar.
Arkadaşlar bu tuhaf durdu mu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bizim bir de böyle ışıldaklar var. Zor işimiz bizim.
Bunu kim kemirdi? Doğru söyleyin.
Ne?
Bunu kim kemirdi? Hanginiz?
Ben değil.
Ben de değil.
Hanginiz kemirdi?
Ben kemirmedim.
Çapkın yapmış olabilir.
Tım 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 tım.
Onu niye kemirelim hayatım?
Gerçekten mi anne?
Hadi hadi itiraf edin. Hanginiz yaptı?
Benim hiç adetim değildir. Ben yapmam öyle şeyler.
Arkadaşlar ışıksız yılbaşı ağacı olur mu bana söyler misiniz?
Kalmış.
Aa, bastonu koymuştum, sonrasına saklarım demiş.
Tak onu da bir yere oraya.
Hayatım dedi bir şey oldu mu?
Oo Duru.
Örtüsünü. Alt örtüsü kaldı.
Tamam mıyız?
Bence tamam.
Geç bakalım orada. <laughs> Yılbaşı ağacımızı bitirdik. Duru, sence nasıl oldu?
Bence bakalım şöyle.
Bakalım.
Baştan aşağı değerlendirdiğimizde ilk önce bir yıldız nerede? Daha yıldız takmamışız.
Tak o zaman. Hadi bakalım.
Anne beni tutabilir misin?
Tabii ki. Babişkosu destek ol. Oldu mu?
Düşmedi süresi sıkıntı yok.
Evet. O zaman hoş gel 2025.
Harika. Herkese mutlu huzurlu seneler diliyoruz. Hoş geldin 2025.
25!
Videoyu kapatmadan önce bir karanlıkta bakalım. Duru ışığı söndür bakalım karanlıkta ışıl ışıl nasıl görünecek. Oo. Bence gayet güzel. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.